Leyla ile Kolay Örgü YouTube kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir modelin yapım aşamaları ile karşınızdayım. Modelimiz çok kolay olacak. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da benimle rahatlıkla örebilirler. E, ipim yüz gram iki yüz kırk metre orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şiş numaram üç buçuk numara misina şişi. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin. Ben kamera arkasında şişime yirmi dört ilmeğimi doladım. Şimdi bu yirmi dört ilmeğin üzerine iki diş haroşa öreceğim. O bizim zemin çalışmamız olacak ve daha sonra birlikte modelimizi kuracağız. Düz bir şekilde önden arkadan örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. İki sıramı ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İpimi kendime doğru aldım. bir, iki, iki tersimi ördüm. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş düzümü ördüm. İpimi kendime doğru aldım. bir, iki, iki tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Tekrar ipimi kendime doğru aldım. bir, iki, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzümü ördüm. İpimi kendime doğru aldım. bir, iki, iki ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıramı bu şekilde bitirdim. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzde ilmeklerimi göründüğü gibi alıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Bir önceki sırada beş düzüm vardı. Bu sırada onları ters olarak ördüm. dört, beş tane tersimi ördüm. iki düzümü ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, dört ters ördüm. bir, iki, üç, iki düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters ördüm.
Kenar ilmeğimle beraber üç düzümü ördüm ve ikinci sıramı da bu şekilde bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Burada da bir önceki sırada olduğu gibi ilmeklerimi göründüğü gibi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz ördüm. bir, iki, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört. dört ters ördüm. dört düz ördüm. iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş düz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimle beraber üç tersimi ördüm. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyim. Bu sırada da arkadaşlar farklı bir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimi göründüğü gibi alıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak. dört ters ördüm. iki düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki, üç düz. Kenar ilmeğimle beraber. Bu sıramı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi bu sırada farklı işlem yapacağız. üç tersimi ördüm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzümü de ördüm. Burada üç ters ördüm. Bunu bir tanesi benim kenar ilmeğim arkadaşlar. Bu ikisi modelime dahil. iki ters ördüm. İpimi arkaya aldım arkadaşlar. Burada e, dört tane düz ilmeğim var. Burada burgu çalışması yapacağım. Bu şekilde arkadaki iki ilmeğimi şişime aldım. Yönlerini değiştiriyorum. Öndekilerini bu şekilde arkaya, arkadakileri de öne alıyorum.
bir aldıktan sonra düz bir şekilde örüyorum. üç, dört. dört tanesini düz bir şekilde ördüm. İpimi kendime doğru aldım. iki tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz. bir, iki, üç ters. Şimdi altıncı sıra arka yüzündeyim. Arka yüzde ilmeklerimi göründüğü gibi alıyorum. Kenar ilmeğimle beraber üç düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, iki düz aldım. dört ters, üç, dört, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki, üç, üç düz. Bu sıramı da bu şekilde bitirdim arkadaşlar. altı sıramı tekrarladım. Modelimiz altı sıradan oluşmakta. altı sırada bir bu modeli tekrarlıyoruz. Bir kere daha birlikte seri bir şekilde örelim arkadaşlar. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. üç tane ters ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz. bir, iki, iki ters. bir, iki, üç, dört, dört düz. bir, iki, ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimle beraber üç tersimi ördüm. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzde de ilmeklerimi göründüğü gibi alıyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak. Bu kısmı arkadaşlar seri bir şekilde geçiyorum.
İkinci sıramı da bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi kamera arkasında üç ve dördüncü sıramı örüyorum ve geliyorum. üç ve dördüncü sıramda ilmeklerimi göründüğü gibi aldım arkadaşlar. Şimdi beşinci sıradayız. beşinci sırada burada da ilmeklerimizi göründüğü gibi alıyoruz ama şurada örük çalışması var. Burada yönlerini değiştirip burgu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki iki ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzüm ördüm. bir, iki, iki ters ördüm. Burada benim dört düz ilmeğim var. Bunların yönünü değiştiriyorum. Şişimi arkadaki ilmeğime, iki ilmeğime batırıyorum. Bu şekilde şişimi çıkarıyorum ve arkadan şişimi iki ilmeğime geçirerek alıyorum. Bu şekilde tekrar iki ilmeğimi de soldaki şişime aldım bu şekilde ve tek tek düz bir şekilde örüyorum. iki, üç, dört. dört düz ördüm. iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. iki ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters bir şekilde aldım. beşinci sıramı da bu şekilde bitirdim. Şimdi altıncı sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimle beraber üç düz ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters. bir, iki, iki düz. bir, iki, üç, dört. dört ters. bir, iki, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki, üç düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir e, model. Bu sizinle birlikte ördüğüm. Bir de bu şekilde arkadaşlar e, kamera arkasında ördüm. Bunun altına lastik uyguladım. Bir ters bir düz. E, siz farklı lastiklerde uygulayabilirsiniz.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. beş düz, iki ters, dört burgu, iki ters, beş düz bu şekilde ilerliyor. Burada bir kere burgu çalışması yaptık. Burada daha fazla yaptık arkadaşlar. Bu da modelimin arka yüzü. Bu modeli istediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle e, berelerde, yeleklerde, hırkalarda kendini e, çok iyi gösterecek bir model. Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin.